Seni benden alsalar, koparsalar Yine de vazgeçmem ben senden Gülüşün asla mı? Elimden alsalar Yine de vazgeçmem Seni benden alsalar, koparsalar Yine de vazgeçmem ben senden Gülüşün asla mı? Elimden alsalar Yine de vazgeçmem Sen sorunca can alayım Bozuldu kalbim kilidi Sen sorunca can çalmaz bu melodi Sen sorunca can olayım Bozuldu kalbimin kilidi Sen sorunca can olayım Sen, sen çalmaz bu melodi Yıllar sonra sesini duydum Ve bana iyi misin dedin Bu an boğazım düğümlendi Titreyen sesimle sana iyiyim dedim Kan da bu gözlerim ben iyiyim Her gece sen diye eller kursam da ben iyiyim Ben ne kadar kötü olursam olayım Unutma Sen sorunca iyiyim seni benden alsalar, koparsalar Yine de vazgeçmem ben senden Görüşün hastalık, elimden alsalar Yine de vazgeçmem Seni benden alsalar, koparsalar Yine de vazgeçmem ben senden Görüşün hastalık, elimden alsalar Yine de vazgeçmem Sen sorunca canım indim Bozuldu kalbim kilit Çalmaz bu menody. Sen sorunca canım iyi mi? Bozuldu kalbimin kilidi